Ben benim, benim evde okuyordu işte onu şeyi. Yemek duasını. Sofradan kalktım dede, sen niye kalktın dedi. Ne oldu kızım? O şey video değil ya.
Kaç tane koyun var abi burada?
yüz elli diyelim.
yüz elli. Cinsleri nedir?
Karışık üç çeşit. Ee, Trakya alacası, merinos, kıvırcık.
Ortalama fi- ağırlıkları, fiyatları nasıl gidiyor? Ee, bilgi verebilir misiniz?
Dün e, tarttık, e, on beş tane kuzu sattık. Ortalama ellişer kilo geldiler.
ellişer kilo. Bir tane adet fiyat dört aylık ne kadara gitti?
E, dört aylık falan. dört aylık.
Fiyat adetin ne kadara geldi?
Fiyatları biner liraya geldi.
bin lira.
Biner liraya geldi.
Yani kurbanlık da var işlerinde.
Kurbanlık var. Kurbanlıkları satmıyoruz şu an. Yani onları da daha şey onlar.
Peki içerisinde satılık olan var mı?
Şu an var tabii var.
Yani satılıklar kaç ay aralığında? Nasıl? Koyun olarak mı, kuzu olarak mı?
üç aylık falan kuzular var satılık şu an. üç aylık kuzular var.
Adet bin liraya satıyorsunuz.
Ee, kur yok. Küçükler biraz ucuz gidiyor. Kurbanlıklar var mesela. ellişer kilodan aşağı düşmüyor. bin liraya veriliyor. Şu an bin liraya veriliyor. Ama kurbanda verilmez. Tabii kurbanda daha ağır gelir. üç ay var daha.
Hı hı. Bu küçük dediğiniz kuzular ne kadara gidiyor?
yedi sekiz arası gidiyor. yedi sekiz yüz lira arası.
yedi yüz sekiz yüz lira arası.
yedi sekiz yüz. Geldi ortalama. Hepsi var değil mi?
Hı hı.
Tamam. elli altı gün üyesi var.